Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Geçelim videomuza. Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Seyran ve Ferit boşanma davası açacaklar. Ama Halis Ağa kendi gururundan dolayı sinirli gözükse de Ferit ve Seyran'ı çok seviyor ve boşanmalarını istemiyor. Onun, onların boşanmalarına çok üzülüyor Halis Ağa. Ve farklı demesiyle bağlantı olarak çok çok büyük ihtimalle boşanma olmayacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.